Arkadaşlar selamlar. Sizlerle paylaşmak istediğim bazı bilgiler var. Hangi protein, hangi karbonhidrat, hangi yağlar özellikle benim tecrübelerime göre yarışmalara hazırlanırken ya da off sezon ya da on sezonda, ki böyle bir şeyi hiçbir zaman değerlendirmedim biliyorsunuz. Her zaman 365 gün temiz beslenme, temiz öğünler ve 365 gün üstünüzü çıkardığınız zaman gösterilecek bir fizik sahibi olmak için nasıl beslenmeliyiz? Buradan yola çıkarak kendi beslenmemden örnekler vermek istiyorum size. Aktif olduğum sporculuk kariyerimde, hatta şu anda bile aynı şekilde besleniyorum. Kullandığım favori protein kaynakları elbette ki benim favorim her zaman kırmızı ettir. Kontrfile, bonfile vazgeçilmezlerim. Tavuk kullanırım, hindi göğüs kullanırım, tavuk göğüs kullanırım. Ondan sonra balıklardan favorim her zaman somon olmuştur. Karbonhidratlardan favorimiz her zaman pirinç olmuştur. Türünün çok önemi yok. Jasmine olur, basmati olur, baldo olur. Her zaman benim tercihim yine sizler için de bir önemi olmadığını düşünüyorum ama baldo pirinç her zaman hoşuma gitmiştir. Yüksek gramajlı karbonhidrat dediğim için baldo pirincin yenmesi de her zaman benim damak tadıma daha uygun olmuştur. Ayrıca bir zararını da görmedim. Obez bir kişiliğe sahip olursunuz, o zaman anlarım. Stabil kalabilecek, daha az işlenmiş olan basmati, jasmine tarzı pirinçler kullanmanızı ama aktif sporcuysanız, adeleli, anabolik bir yapısınız varsa baldo pirinçte kullanmanızda hiçbir sakınca yok. Bunu belirtmek isterim. Günlük beslenmemden örnekler verelim. Sporcuyken ortalama günde yarım kilo tavuk, yarım kilo kırmızı et, yarım kilo somon balığı, 10 ila 20 tane yumurta. Yumurtaları her zaman sarısıyla tükettiğimi her zaman sizlere söylemiştim. Aynı huyum devam ediyor ama adetleri düştü tabii ki. Karbonhidrat olarak 100 gram yulaf, 600 gram pirinç fixlerdim. Uzun seneler bu şekilde yedim. Yani günlük 700 gram çiğ ölçülerde tartılmış 600 gram pirinç ve 100 gram yulaf şeklinde gittim. Günde bir parça meyve yerdim. Bolca kuru yemiş yerdim. Kuru yemiş yediğim zaman bunun gramajlarını hesaplamazdım. Rahat yerdim. Sebze ve yeşillikler için de öyle. Sağlıklı yağlar konusunda tercihim her zaman kuru yemişler olmuştur ama sızma zeytinyağı kullandığım zamanlarda oldu. Sporcu beslenmesinde önemli olan ana tema bence bu seçtiğimiz bu yiyeceklerle uzun süre devam edebilmektir. Vücut geliştirme ve beslenme bir maratondur. 3 aylık 5 aylık hedefler yerine 3-5 senelik hedefler koymanız sizin fiziğinizi, beslenmenizi bu şekilde uzun bir maratona tabi tuttuğunuz zaman çok güzel fizikleri ortaya çıkarabileceğinizden eminim.
Bir kere daha üstünden geçmek gerekirse kullanabileceğimiz proteinler diyelim. Tavuk göğüs, hindi göğüs, yumurta, balık, balıklardan levrek, somon ve çupra özellikle. Yumurta vazgeçilmezimiz, çok güzel biyolojik değeri, protein değeri en yüksek olan amino asit ve protein kaynağı. Sarısıyla yediğimiz zaman yumurtanın bir bütün olduğunu ve amino asit profilinin tam oluştuğunu unutmayın. Sadece beyazını yerseniz çok faydalı olduğunu düşünmüyorum. Hatta şöyle diyebiliriz, ben her zaman derim 7-8 tane yumurta beyazı yiyeceğinize 3 tane tam yumurta yiyin. Çok daha iyi efekt alırsınız, çok daha iyi gelişimimize katkısı olacağını düşünüyorum. Çünkü yumurta bir bütündür, ayırmayalım bunu. Hatta bunu her zaman söylediğim gibi sevenleri ayırmayın diye daha kolay bir şekilde bir mottoyla akıllarda kalmasını sağlamıştım. Sporcu beslenmesi derken devamlılık, disiplin ve vazgeçmemek. Vazgeçmemek beslenmede idmanda olduğu gibi. İdmanda çok iyi performanslar gösteriyorsunuz ama idman dediğiniz şey 45 dakika, hadi maksimum 1,5 saat olsun. Ama beslenme 24 saat 365 gün ve yıllar boyunca devam edilecek şekilde kullanılmalı, sürdürülmeli. Beslenmede sürdürülebilir olmasındaki ana şart çeşitliliktir. Nasıl çeşitlilik sağlayabiliriz sporcu beslenmesinde? Her zaman pirinç kullanmayın. Makarna kullanın, bulgur kullanın, patates kullanın. Biliyorsunuz patates kullandığınız zaman karbonhidrat değeri açısından çarpı 4 gramaj yapmanız lazım. Yani 200 gram pirinç yiyorken 800 gram patates yerseniz karbonhidrat değeri olarak bunu eşitlemiş oluyorsunuz. Değişiklik derken yine dediğim gibi protein kaynaklarında tavuktu, hindiydi, balıktı, kırmızı etti. Bir kırmızı etin yağsız kısmını çektirip kıyma yapmaktı. İçine ekmek, galeta unu falan koymadan düşük baharatla belki biraz içine light süt ekleyip çok güzel bir kıvamda köftenizi yapıp yiyebilirsiniz. Kıyma olarak kullanabilirsiniz. Sebzeler ve yeşillikler bence çok önemli. Her türlü yeşilliği ve sebzeyi mutlaka önlerinizin yanında kullanmalısınız. Benim favorilerim brokoli, ıspanak, semizotu, kabak. Bunları ben çok kullanıyorum. Hem tencere yemeği olarak yapıyorum, hem buharda pişmiş olarak yapıyorum. Faydasını çok görüyorum. Çünkü bağırsak faaliyetleri için sebzeler çok faydalı. Özellikle ıspanak ya da semizotu yediğiniz zaman düzensiz bağırsak faaliyetleri olan arkadaşlar için söylüyorum. Hemen sistem çalışmaya başlayacak ve çok rahatlayacaksınız. Bunu 2-3 gün içinde birkaç öğün ıspanak yedikten sonra hissedebilirsiniz arkadaşlar. Brokoliden daha etkili olduğunu düşünüyorum. Sadece domates rendesi için de ıspanak yapabilirsiniz. Bunlar hep kendi tecrübelerimden, aslında bunların hiçbir böyle uzay bilim falan değil ama kendi tecrübelerimden, kendi menümden, kendi mutfağımdan örnekler bunlar. Dediğim gibi köfteyi çok kullanırım. Yağsız kıymayla çekilmiş. Bunun dışında size söyleyebileceğim şeyler. Süt ve süt ürünlerinden uzak dururum her zaman. Bunun dışında ama dediğim gibi çok formda bir insan 3-5 öğünde günde bir kaşık yoğurt kullanmasında herhangi bir sakınca görmem ama işte bir kaşık yoğurtta kalmıyor. Ne yazık ki yoğurt kullanın diyoruz bir kaşık. Ondan sonra koca kutuyu bitiriyorsunuz. Bunlar dikkat edilmesi gereken şeyler. O yüzden süt ve süt ürünlerini tamamıyla çıkartalım hayatımızdan demek daha kullanışlı, daha aklı başında bir disiplini ortaya çıkarıyor sizler için. Bazı ünlemlerimiz bu şekilde gerçekleşiyor. Makrolarla mikrolara çok fazla takılmayın. Sonuç itibariyle ağır bir spor yapıyoruz. Zaten yememiz gereken besinler belli. Aynaya bakıp kendinize dürüst olun. Ayna en iyi hocadır. Asla yalan söylemez. Aynaya bakıp yağ oranınıza göre, adele kalitenize göre, kendi fiziğinize göre yorumlayıp en güzel beslenmeyi kendiniz oturtmalısınız ya da dediğim gibi bir bilenden bunu danışabilirsiniz. Ondan sonra iyi gözü olan birinden. Ben bu konuda uzaktan eğitimle ilgili gereken desteği sağlıyorum isteyen arkadaşlara. Serdar Aktolga uzaktan eğitim sayfasını ziyaret edebilirsiniz Instagram'daki. Oradan gerekli bilgileri alabilirsiniz benimle çalışmak istiyorsanız. Tabii ki sürdürülebilir beslenme izah ettiğim gibi çeşitlilik, saydım karbonhidratları, proteinleri, yağları, favorilerimi saydım sizlere. Gelelim şimdi bunları pişirme tekniklerine. Hocam hep işte haşlama yapıyorum tavuğu falan. Ya arkadaşlar çıldırmayın <laughs> yani. Ayrıca haşlanmış tavuk yiyemezsiniz 365 gün. Fırın yapın, tencere yemeği yapın, buharda pişirin, teflonda yapın ama bu değişikliği sağlayın. Tencere yemekleri sebzeler ve yeşillikler elimizde olduğu için ve baharatları da kullanabildiğimiz için çok önemli bir yer teşkil ediyor. Ya tencere yemeği demek çok rahat yemek. Pilavın yanında, makarnanın yanında, patatesin yanında çok güzel öğünler hazırlayabilirsiniz. Sürdürülebilir olması açısından sebzeleri ve yeşillikleri mutlaka kullanmanız lazım arkadaşlar. Günlük beslenmemizdeki tuz ihtiyacı bir çay kaşığı kadar yeterlidir. Tuzun önemi yok hangi cinsinin olduğunun. Baharatlar her zaman serbest olabilir. Sirke, limon kullanabilme şansınız var. Kola Zero, işte şekersiz limonatalar, şekersiz içecekler, şekersiz işte bu enerji drinkleri falan kullanılabilir ama abartmadan, litrelerce içmeden kullanılabilir. Dediğim gibi süt ve süt ürünlerinden uzak durmakta fayda var. Eğer fit bir vücuda sahip olmak istiyorsanız bunlardan uzak durmanızı sizlere öneririm. Çok büyük fayda sağlamazsınız ama 110-115 kiloluk vücutçular da böyle 600-700 gram pirinç yerken, öğün başı 150 gram karbonhidrat yerken, yani pirinç makarna yerken yanlarına bir tatlı kaşığı ya da bir çorba kaşığı yoğurt yemelerinde onlarda bir ziyan olmaz ama yağlı bir vücudunuz varsa, karın adeleleriniz gözükmüyorsa, memelerinizin yanında yağ varsa göğüs adelelerinizin filan, o zaman süt ve süt ürünlerinden uzak durmanızda fayda var. Sürdürülebilir beslenmedeki yakalayacağımız en temel ışık şu.
Sürdürülebilir olması bir maraton sağlar size. Bu maraton içinde yavaş yavaş yağlarınızı kaybedip adale kütlenizi arttırabilirsiniz. Ve bu da sizde değişimi kaçınılmaz kılar. Tabii ki kendi kabiliyetiniz ölçüsünde. Beslenme esastır. Anlatmış olduğum bu beslenme videosundaki öğütleri dinlemenizi, kulak ardı etmemenizi önemli. Altını çizdiğim bir nokta olarak belirteyim. Dediğim gibi bu disiplini sağlayabilen, bu şekilde beslenebilen arkadaşlar kesinlikle eninde sonunda kendi kabiliyetlerine göre güzel bir sonuç alacaklardır. Sizlerle ufak tefek böyle bilgi videoları paylaşmaya devam edeceğim. Bu konuda hem netleştirme videolarımız vardı eskiden. Daha kaliteli bir şekilde bunları size güncellenmiş olarak yeni bilgilerle sunmak istedim. İlk videomuz sporcu beslenmesi, sürdürülebilir sporcu beslenmesi adı altındaki bu videoyu umarım beğenirsiniz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.